Amerikalı sanatçı Della Miles, Muğla'nın Ortaca ilçesinde sevenleriyle bir araya geldi. Miles, Ortaca Belediyesi'ne ait salonda Doğu Türkistan Kültür ve Dayanışma Derneği Genel Başkanı ve Doğu Türkistan Milli Meclisi Başkanı Seyit Tümtürk tarafından karşılandı. Müslüman olmasının ardından Türkiye'ye yerleşerek Köyceğiz'in Çandır Mahallesi'nde oturan ve dünyanın en iyi soul rock müziği yorumcularından biri olarak gösterilen Miles'a, Doğu Türkistan halkına verdiği destekten dolayı teşekkür edilerek Türkistan bayrağı, rozet, fular ve folklorik başlık hediye edildi. Della Miles konuşmasında çektiği kliple Doğu Türkistan halkına destek olmaya çalıştığını söyledi. Zulümleri gördükçe, duydukça çok üzüldüğünü belirten Miles, "Sadece Uygur Türkü için değil, tüm dünyada insanlara yapılan bu gibi haksızlıkları duyunca üzülüyorum ve kızıyorum. Bu zulümlerin niye olduğunu bir türlü anlayamıyorum. Dünya yeteri kadar büyük ve paylaşmaya kalktığımızda yeter. Niye biz bu dünyayı paylaşamıyoruz?" dedi. Tümtürk, Miles'la ortak projeler gerçekleştirerek Türkiye ve dünya turuna çıkacaklarını, mülteci konusunda Uygurların dertlerini dinleyip Çin'in yok dediği kampları, cezaevlerini ve oradaki soykırımı incelemek için Çin'e resmi ziyaret gerçekleştireceklerini sözlerine ekledi.